Yusuf sen ne yapıyorsun anneciğim? Aa, içini su dolduruyor.
Su dolduruyorum.
Su gitti. Ne oldu su? Yusuf dolduramıyorsun. Hah, tekrar geldi. Aa, bu su kafasına göre hareket ediyor ya. Nasıl bir şey bu? Ne yapacaksın peki sonra bu suyla?
Balıklar koyacağım içine.
Balıkları mı koyacaksın içine? Evet, çok güzel balıklarımız var. Bakın bunları içinde yüzdüreceğiz şimdi. Mavi olanı yüzdüreceğiz. Ve çok sesler çıkarıyor bakın. Görüyor musunuz? Böyle ses yapıyor. Tamam, aç anneciğim sen suyu. Şimdi kapatabilirsin artık. Heh. Şimdi al bakalım balığını. Nasıl olacak çok merak ediyorum. Çalıştır. Olmuyor mu? Heh, oldu. Bakalım. Aa, nereye gidiyorsun balık? Nereye gidiyorsun? Aa, Yusuf <laughs> dolaşıyor bak. <laughs> Kendi kendine dolaşıyor Yusuf. Nereye gidiyor? Tam o gider gider, sen bırak onu. O yolunu bulur şimdi. Bak ters döndü. Aa, su sıçratıyor. <laughs> Ne yapıyor? Heh, bak dönüyor Yusuf, gördün mü? İşte şimdi oldu. Bak böyle.
Su da fış fış.
Ay, suyun içinde dönüyor. Çok tatlı. Yusuf bayıldım. Bak yakalayamıyorsun sen onu. <laughs> Arada bir sana su fışkırtıyor. Seni ıslatacak galiba. Bak. <laughs>
Yunus, Yunus olduğu için eğlenceli.
Evet, hani Yunuslar da su fışkırtıyor ya böyle. Biz izlemeye gitmiştik ya Yunusları, böyle onlardan da her kuyruklarından su geliyordu. Baksana <laughs> dolaşıyor. Ya çok beğendim ben bunu. Bak kuyruğunu sen he öyle yaparsan böyle dolaşıyor suyun içinde. Kuyruğunu düz yaparsan da yüzüyor mu?
Evet.
He tamam, şimdi anladım.
Aa bak.
<laughs> Bu da Fatih Selim'in siyah olanı Fatih Selim'in, mavi olanı Yus Yusuf'un. Bakar mısınız, Yunus balığı kendi kendine çok eğleniyor. Yusuf da o eğlensin diye birazcık su tutuyor ona. <laughs> Suyu çok sever çünkü Yunus balıkları.